Merhabalar, en kaliteli spiritüel bilgileri veren kanal Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu sohbetimizde kırmızı auralı insanlardan bahsedeceğim. Bu kırmızı auralı insanlar nasıl olur? Kırmızılılar nasıldır? Daha önce birçok aura renginden bahsettim. Bunları da bir oynatma listesi yapacağım. Oradan gayet güzel bulabilirsin ve teker teker alt alta hepsini dinleyebilirsin. Bir arada olur. Güzel. Şimdi gelelim kırmızı auralılara. Şimdi aslında en anlatmak istemediğim, anlatmayı ertelediğim bir renk benim kırmızı auralılar. Kırmızılar diyeyim. Ama diğerlerine kıyaslamak için ve bunu da anlatmak lazım ki böyle de bir aura rengi var sonuçta. Şimdi bunlar her şey beden olarak, para olarak, haz olarak, hırs olarak görürler. Maddeciler. Aklında kalması gereken ilk şey, Allah'a biraz daha uzaklar. Maddeseller ya, tamamen maddeseller. Yani koltuk, <laughs> ondan sonra kariyer. Hani tamam bunlar güzel, eyvallah, bunların güzel olduğunu kimse yadsıyamaz. Ama hayattaki her şey değildir. Hani insanlık daha önemlidir bunlardan. Kıyaslandığında çok da böyle objektif olarak yapmaya çalışacağım ama çok da objektif yapamam çünkü benim gözümden anlatıyorum kırmızıları. Şimdi kırmızılar da belki kahverengileri anlatsa çok daha farklı anlatır. Onun için Allah'a inansa da sadece inanır, dua etmez. Mantıksal bakımdan görür her şeyi. Spiritüalizmle alakası yoktur. Spiritüel olan her şeyle dalga geçer. Hani inansa falan da böyle işine geldiği zaman he der, işine gelmediği zaman dalga geçer. Öyle tipler. Ondan sonra bunlar kısa ilişkilerin insanı. Uzun ve güvenilir ilişkiler istiyorum diye ağlasalar da bana bunları yaptı, şunları yaptı, giderken bunları etti diye ağladığını görürsün bunların. Tamam. Bir dinlersin, bir gözlersin. Aylar geçer. Asıl bu onlara neler yapmıştır da ondan bitmiştir. Anlatabildim mi? Mağduru çok güzel oynarlar ama asıl mağdur edenlerin başında gelir. En çok ıssız adamlar ya da ıssız kadınlar bu kırmızılardan çıkar. Kendini bırakamaz. Hani böyle bir ilişkiye bırakmak, güvenmek. Bir de bunlar evlense bile o evlilikler yarım yamalak olur. Nasıl biliyor musun? O evlilikler, hani bir tane şey gördüm ben. Yapamazsın aşkım, ha yaparsın aşkım diye bir tane program var ya. Orada kadının bir tanesi diyor ki ben hala kocama alışamadım diyor. Evlenmiş. Evlenmiş, yıllar geçmiş, kocasına alışamamış hala. Kırmızı olması çok muhtemel. Çünkü bırakamıyor kendini. Bırakamıyor, rahat edemiyor.
Ve bunlar hep yalnızlar. Ama bak ben sana şöyle söyleyeyim. Şen şakraktırlar. Acayip sosyal insanlar. Sosyal ortamlara falan bayılırlar. Arkadaşları, eşi, dostu bilmem nesi hep vardır. Hatta yalnız kalmak pek istemezler. Parayı pul da severler. İşi olduğu zaman hani çevresindeki insanlara işleri varsa eğer o insanlara gayet güzel paralarını akıtırlar da ama o insanlarla işleri bitince asla en ufak bir şeylerini yapmazlar ve o zaman onların başka bir yüzünü görürsün kırmızıların. Ondan sonra ama gel gör ki kafasını yastığa koyduğunda huzursuz. Huzursuz insanlar. Ve bunlar da en çok huzursuz bacak sendromu adından da anlaşılacağı gibi bu tür şeyler olur. Kalp çarpıntısı, panik atak, hep mutsuzluk, bir bağımlılıklar olur. Sigara, alkolü bırakamazlar. Ya sigarayı ya alkolü kullanırlar. Ondan sonra başka şeyler inşallah kullanmıyorlardır diyeyim. Ondan sonra yalnız bunların artıları da var kırmızıların. Ne artıları? Acayip çalışkanlar. Yani maviler hayal kurarken, <laughs> çivitler düşünürken, işte kristaller ah ben de böyle bir şey yapabilirim biliyor musun falan diye düşünürken kırmızılar kalkıp onu yapar, sonucunu getirir. Ondan sonra başka bir şeye başlar, onu bitirir. Akşama kadar bambaşka acayip çalışkandır. Arı gibi çalışkandır desem az. Çok çalışkandır, çok. Çalışkanlıkları süper. Durmazlar bunlar ve tembellikten, tembel insandan nefret ederler. Şimdi parayı kullanmayı, ticareti çok iyi bilirler. Kafası çok iyi çalışır, bunlara çalışır. Hani bazı insanlar ticaret insanıdır, bazı insanlar ticaretten anlamaz ya. Kırmızılar paradan çok iyi anlar. Hani yatırım yapacağın zaman neye yatırım yapacağını, al-sat olaylarını, her şeyden, bu tür şeylerden, parasal konulardan çok iyi anlarlar. Ama <laughs> insani konularda biraz batmış durumdalar. Ondan sonra bir de bunlarda bitmek bilmez bir ego var. Hani böyle insanı aşağılama, küçük görme, büyük küçüğe işte saygı göstermeme. Yani insani değerler az. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Ondan sonra anlatması zor bir şey. Çünkü hani negatif taraflarını anlatacaksın şimdi kırmızıların. Ne yapacaksın? Sadece pozitif taraflarını anlatmasan olmaz. Şimdi bu kırmızılar ateş gibi parlar, öfke kontrolleri var. Ben anlatırken sen kafanda düşün. Benim çevremde böyle insanlar var mı? Acaba Özlem Hoca'nın şu an anlattığı kişi kime benziyor? Hangi arkadaşıma ya da annenin babana mı, teyzene mi, eniştene mi? Kime benziyor? Benim aklıma bir sürü insan geliyor. Böyle gördüğün insanlar vardır.
Doğal olarak o çevrendeki insanları böyle tanımladığın zaman onları ikna etmeye, değiştirmeye de çalışmazsın. Çünkü kırmızı kırmızı doğduysa kırmızıdır yani. Ancak kafayı duvara çarpacak ki Allah onun başına bir şey getirecek. Ondan sonra aa dünya sadece bundan ibaret değilmiş diyecek. Egoyu biraz aşağı indirecek o. Şimdi bunlar çok çabuk parlar. Yani böyle neye parlayacağı belli olmaz. Ama yanındaki insanları çok endişeli yapar bu. Çünkü ne desem, cümleyi nasıl kursam, buna bir şey der mi, şuna bir şey der mi, kaşını kaldırsa korkarsın bu insanlardan. Normalde şen şakraktır ama hani iki yüzü var gibi. Anlatabildim mi? Çevresindeki insanlar da zaten o iki yüzünü bilir onun. Yani iyiyken çok iyidir, kötüyken çok kötüdür. Bu insan hani karakolluk olmaktan da korkmaz, birini dövmekten de korkmaz ya da sopa yemekten de korkmaz. Korkusuz ama cahil. Yani hani böyle bir deli, cahillerin böyle bir cesareti vardır ya, cahil cesareti, öyle bir şey. Çünkü suçu olmayan insana da kızar. O an başka bir şeye kızmıştır. Annesi bir şey demiştir, içine oturmuştur. Sevgilisiyle olan yaşadığı olay aklına gelmiştir. Karşıdan karşıya geçerken giden adama çatar. Bu kadar saçma sapan hareketlerde niye kavga ettiği belli olmayan şekilde ona buna sataşır. Kırmızılardan <laughs> bir insanın aslında aurasını görebilmek çok önemli. Biliyor musun? Çok önemli. Benim çevremde bir kırmızı varsa ona olabildiği kadar bulaşmam. Ondan sonra olabildiği kadar az konuşurum, temkinli olurum <laughs> ve topuk. Yani ilişki kurma onunla. Hiç ilişki kurma. Yani hani komşunsa ya da iş yerindeki bir şeyse merhaba nasılsınız? Ve işte evrağınızı masaya koydum. İyi günler, iyi akşamlar. Bu kadar yeterli. Gerçekten yeterli. Daha ötesi senden alır, sana da geri vermez. Yeterli. Yıllar gider yani. Ondan sonra işte ama mesela kırmızılarla kimler anlaşır dersen hemen en başta söyleyeyim. Belki sarılar, turuncular, tamam. Yeşillerin bir kısmı. Ama mesela hiç anlaşamayacak aura renklerini hemen söyleyeyim sana. Maviler, çivitler, kristaller, kahverengiler anlaşamaz. Tamam. Onların nedenleri, neden anlaşamadıklarını zaten bunları tek tek açıkladım ben. Bunlarla ilgili ayrı videolarım var. Sen onları dinlediğinde neden anlaşamayacağını anlayacaksın. Çünkü örneğin maviler içi dışı bir insanlar. Bu kadar samimiyetsiz olan <laughs> kırmızılarınla nasıl anlaşsın maviler, değil mi? Şimdi anlık kızar ama şöyle bir şey var, kin tutmaz. Kırmızılardan bahsediyorum. Hani mesela bunu birisiyle Acayip kavga ederken görürsün. Yani kafasına bir şey fırlatır. İkisi de böyle mahkemelik olur falan. Bunları görürsün 2 ay sonra kol kola geziyorlar. Ya siz böyle bir bilmem ne kavga etmediniz mi? Yok, geçti bizim aramızda, öyle bir şey yok. Hani kavgası büyük ama kin yok. Böyle şaşırır kalırsın. Kusturica filmlerinde vardı böyle tipler. İşte böyle acayip kavga ediyorlar. Ondan sonra ama küsmüyorlar. Ama kavga ediyorlar. Ondan sonra böyle bir insanlar. Patavatsız bunlar. Ağzına ne gelirse söyler ama hani dürüstüm söyledim manasında değil. Kırıcı şekilde söylerler. Enerjik, cesur, dirençli, dayanıklı insanlar. Aslında dünyaya karşı iyimser ve başlarına hep kötülüklerin geldiğini söyler. Ama pek de öyle değil çünkü büyük pencereden bakmayı bilmediği için ve olaya sadece para, madde, ego kısmından baktığı için, erdem kısmı biraz daha zayıf kaldığı için aslında mağdurluğu kendine o mu çekiyor ya da karma olarak başına hep kötü şeylerin gelmesine kendisi mi neden oluyor, değil mi? Bu önemli bir şey. Kırmızıları devam edeceğim. İkinci videomda, kırmızıların ikinci videosunda görüşmek üzere sevgiler.